Evet, hazır mısınız? Şimdi size bir şiir okuyacağım.
Evet.
Bu şiirde bazı sesleri, daha doğrusu bir tane sesi çok fazla söylüyorum. Siz de bu sesin hangisi olduğunu tahmin edeceksiniz. Önce beni iyice bir dinleyin, tamam mı? Hadi bakalım. İyice dinle, aç, aç kulaklarını aç. Aç kulaklarını. Bütün dikkatini topla buraya. Tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık mı? Okuyorum. Evet. Aradım arkadaşımı, bulamadım. Arkasında mıydı acaba arabanın? Yoksa arasında mıydı ağaçların? Arkadaşım neredesin? Bak acıdı ağrıdı ayaklarım. Aradım aradım bulamadım. Artık saklambaçtan ayrılalım. Evet, hangi ses olduğunu anlıyor musunuz?
A. Evet, ben anlıyorum.
Azıcık arabacılık oynayalım.
A.
Hangi sesi çok fazla söyledim?
A.
A diyorsun. Sen ne diyorsun?
A.
A diyorsun. Sen ne diyorsun?
A.
A. Sen?
A.
A. Herkes A mı diyor?
Ben de A. Ben B.
B. <laughs> Peki. Diyor ki bak, aradım arkadaşımı bulamadım. Arasında mıydı acaba arabanın? Evet, en fazla burada A var değil mi? Şimdi sizinle şöyle yapacağız. Elimde büyük bir yapbozun parçaları var. Tamam mı? Bu yapbozu hep birlikte parçalarını alacağız, toplayacağız. Fakat bunu yapmamızın bir tek yolu var. Bana herkes A sesiyle başlayan bir sözcük söyleyecek. Mesela bu şiirimizde vardı. Ne vardı şiirimizde?
Araba. A.
Araba. Çok güzel. Başka ne vardı şiirimizde?
A.
A'la başlayan ne vardı? Başka hatırlıyor musunuz? Bak, aradım arkadaşımı bulamadım.
Araba. A. Araba.
Ağaç vardı. Arkasında mıydı yoksa ağaçların demiştik. Evet, ağaç, araba.
Araba. Arkasında değil.
O zaman şöyle yapıyorum.
Araba. Araba.
Tamam. Ne dedin? Araba. Bir parçayı hak ettiniz. Buraya koyuyorum. Başka da bulun bakalım bana şimdi.
Ayak. Araba. Ağaç.
Ağaç. Bir parça daha geldi. Bütün parçalar olduğunda yapboz yapacağız.
Ayak.
Söyle.
Ayağım.
Ayak. Ayak. Hep birlikte söyleyeyim mi? Ayak. Bir parça daha geldi.
Ayak. Ayak.
Başka, başka, başka.
Ayaklı. Ara.
Söyle, söyle.
Araba.
Onu söyledik. Ayak dedik. Başka neler var?
Ağaç.
Ağacı da söyledik ya burada o da.
Ağaç. Ağaç. Duvar. Duvar.
Duvarda Nerede var abi? Bir düşünelim.
Duvar.
Duvar. A var içinde, doğru söylüyor arkadaşımız. A'la başlamıyor ama içinde A var. Olur. Tamamdır.
Duvar.
Kabul. Başka var mı? A, A'la başlayan ne olabilir başka? A.
I. A. I.
A, I, A, I. Bir parça daha geldi. Aferin. Evet hadi. Bul bakalım başka ne var? Ne var başka? Ne olabilir?
Ba.
Hı?
Perde.
Perdede var mı acaba? Var mı perde?
Rüzgar. Rüzgar.
Bak. Perde. A yok içinde.
Rüzgar. Rüzgar.
Rüzgar. Olur mu bakalım?
Rüzgar.
Birlikte söyleyelim. Rüzgar.
Rüzgar.
A var içinde. Aferin. Bir parça daha geldi. Başka? Hadi hadi bir tane daha bulalım. Bak elimde az kaldı.
Beyaz.
Beyaz diyorsun. Peki A'la başlayan var mı aklınızda? Mesela anne.
A.
Olur mu? Anne.
Baba. Baba.
Anne koydum. Başka ne olur?
Baba. Adam.
Adam. Aferin Ahmet. Ahmet mi? Bir dakika, Ahmet dedim. Ahmet olur mu?
A. Evet, evet, evet.
Evet. Ahmet.
Evet. A.
Koydum. Başka?
Derya. Ali Kerim.
Başka?
Derya.
Bir dakika, arkadaşımız buldu bir tane daha.
Derya. Derya. Ali Kerim.
Sakin.
Kış. Ali Kerim.
Ali Kerim.
A.
Ali. Olur tabii.
Derya.
Aferin sana süper.
Derya.
Derya'da A var evet.
Kış.
Ama A'la başlamıyor.
Kış.
Şimdi biz biraz A'la bulalım.
Kış. Kış.
Kış. Kış.
Kış.
Var mı? Kış.
Kış.
Kışta A var mı? Var mı?
A.
Var mı? Kış.
A. Yok.
Kış.
Yok.
Hiç A de demiyorum. Yok. Başka başka? Ar. Ar.
Arturo.
Armut. Bu da benden geldi.
Arturo. Elma. Elma. Altın.
Bir daha söyler misin?
Altın. Altın.
Altun. Bu bir isim değil mi?
Altın.
Evet olur.
Altın. Altın.
Altın. Altın deyince o geldi aklımıza.
Altın.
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 Kaldı iki parça. Hadi bakalım. Hadi bul bul bul. Bir tane daha bul.
Ayaklarım ağrı. Ayaklarım ağrı.
Ağrımak. Ağrımak olur mu?
Öğretmenim ben.
Arkadaşınız ayaklarım ağrıdı dedi.
Öğretmenim benim.
Olur mu? Ağrımak.
O şey o olmuştu artık.
Olur tabii. Bir tane daha bulalım.
Olmuştu.
Bu parçacık.
Masa. Araba. Masa. Masa.
Masada iki tane A var. Ma, sa. Ama A'la başlamıyor. Ne yapalım?
Araba.
Alalım mı?
Araba. Araba.
Araba.
Araba.
Koyduk.
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi biz parçalar kadar kelime bulduk A'la başlayan. Şimdi birazdan bu yapboz parçalarını birleştireceğiz ve ortaya şöyle bir yapboz oluşacak.
Ben bir tane daha diyorum.
Evet. Bu yapbozdaki görsellerin hepsi A sesiyle başlıyor. Sonra da oyunumuz var A harfi, A sesiyle ilgili. Haydi hoşça kalın. El sallayın.
Evet.